Türkiye'de koronavirüsün yayılmasını önlemek için alınan tedbirler üst seviyeye çıkarıldı. Hem kurumsal hem de küçük ve orta ölçekli işletmeler çalışanlarını evden çalışma uygulamasına geçirdi. Firmaların uzaktan çalışmaya yönelmesiyle birlikte siber saldırı gruplarının da odakları buraya kaydı. Şirket bilgilerinin güvenliğini sağlayacak yöntem ve çözümleri öne çıkarmak gerek. Güvenliğimizi sağlamanın sekiz kuralı işte şöyle. Bilgisayar ve internet alanında uzmanlaşmış hacker diye tabir edilen hack veya hacker gruplarının banka, polis, jandarma, devlet, şahıs, firma ve benzeri sitelere veya bilgisayarlara zarar vermek amacıyla yaptıkları saldırıya siber saldırı denir. Bu saldırılar neticesinde bilgisayara ya da sitelere solucanlar, trojenler sokarak ya da açıklar aranıp bulunarak bilgiler de ele geçirilebilir veya var olan bilgiler yok edilebilir. Bazen ülkeler, şahıslar ve benzeri birbirleriyle siber savaş içine girebilir. Kısacası siber saldırılar güce göre değişir. Sadece bilgi silmek ya da bilgi ele geçirmekle kalmayıp bazen can alan, can yakan siber saldırılar yapılabilir. Ülkeler, şahıslar arası açılan bir siber savaşta, örneğin bir arabayı yoldan çıkarma, telefon dinleme, patlatma gibi büyük hasarlar da ortaya çıkabilir. Ortaya çıkması istenilen hasarın meydana gelmesi, saldırıyı yapan kişi veya kişilerin uzmanlığına bağlıdır. bir. Halka açık alanlardaki Wi-Fi bağlantılarının kullanılmamasını öneriyoruz. Eğer mecbur kalıp kullanacaksanız muhakkak hotspot şifreleme ürünlerini kullanarak iletişim güvenliğinizi sağlayın. iki. İş verilerinizi şirketin size sağladığı cihazlarda tutun. Özellikle U S B, e-posta vesaire gibi yöntemlerde şirket bilgilerini farklı cihazlara taşımayın. Bilgileri taşıdığınız cihazlarınız güvenli olmayabilir. üç. Bilgisayar ekranınızı görünür olmaması için dikkat edin. Özellikle omuz sörfü olarak ifade edilen yöntemle bilgisayarınızdaki bilgiler yetkisiz gözler tarafından izlenebilmektedir. dört. Şirket dışı ağlarda e-posta ile kritik bilgileri iletirken muhakkak şifreleme yöntemleri ve dosyaların şifrelenmesini sağlayın. beş. Bilgisayarınızı arabada asla bırakmayın. Devamlı yanınızda taşıyın. altı. Rastgele veya güvensiz U S B depolama üniteleri kullanmayın. Pek çok virüsün veya özel tasarlanmış saldırı aracının U S B ile bulaştığını unutmayın.
yedi. Uzaktan erişim, uyarı e-postaları ve şifre değiştirme mesajlarına hep şüpheyle yaklaşın. Unutmayın, hackerlar zafiyetleri tespit edip bunları kullanmaktadır. sekiz. Bilgisayarınızdaki güvenlik araçlarının seviyelerini düşürmek veya kapatılması için B T ekiplerinize başvurmayın. Unutmayın, ilgili ürünlerin aktif olmasının bir sebebi var. Videomuzun sonuna geldik. Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi lütfen unutmayın.